Saçları belam, dudağı ikram, aman aman bu can. Ah sana kurban. Sensiz bu hayat bana ziyan. Seni görmeden geçen günler bana haram. İnsaf eyle, inkar etme. Söyle, söyle, söyle. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz? Ben tabii ki. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz? Ben tabii ki, ben tabii ki. Kaşları kara, gözleri cezam, aman aman aman, halim duman. Saçları belam, dudağı ikram, aman aman bu can. Ah sana kurban. Sensiz bu hayat bana ziyan. Seni görmeden geçen günler bana haram. İnsaf eyle, inkar etme. Söyle, söyle, söyle. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz? Ben tabii ki. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere göklere kim sığdıramaz? Ben tabii ki, ben tabii ki. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki. Seni bu yerlere göklere Kim sığdıramaz.
Ben tabii ki diyenler kaçırdıkları en büyük fırsatları ya da 2015'te kaçırdıkları fırsatları bizlerle paylaşsın demiştik. Hasan Küçükçalık Konya'dan bizlere ulaştı. Hasan Bey merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkürler. Kaçırdığınız fırsat neydi?
Ya ben 2015'te hiç bir fırsat kaçırmadım ki.
O zaman tebrik ediyoruz. Doğru yanıt verdiniz ve buyurun.
Yalnız size bağlanmakla fırsatı kaçıracağımı düşündüm. Bağlandım.
Bağlanmazsanız fırsatı kaçıracağınızı düşündünüz. Fırsatı yakaladınız ama neyi öğreniyoruz? Fırsat yakalanınca değerlendirmek gerekiyor. Kaçırdığımız fırsat yoksa değerlendirmeye tabi tutulamıyoruz. Yetersiz bakiye oluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Hasan Küçükçalık. İyi seneler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çalışmaları için.
Sağ olun. Sedat Doğru şu anda bizlere ulaştı. Sedat Doğru merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar öncelikle. Çok istediğim bir telefon vardı.
Ne?
Kampanyadaydı, onu kaçırdım.
Öyle mi? Kampanyadayken. Peki ne kadardı kampanya fiyatı?
2000 civarındaydı. Normalde daha yüksekti fiyatı.
Kapat, kapat, tamam.
Kampanyanın fiyatı.
2000 lira kampanya fiyatı. Devasa bir rakam 2000 lira. Müthiş bir para.
Evet, biraz yüksek ama çok istiyordum almayı ama fırsatı kaçırdım.
Demek ki fırsatları bazen kaçırmak iyi bir şey oluyor.
Büyük,
Cepte 2000 lira kaldı. Fena mı?
büyük fırsattı ama ya. Kaçırmamam gerekiyordu.
Tamam peki sizin dil hatırınız için tüh tüh diyeceğim şimdi bakın.
<laughs> Kötü oldu.
Tüh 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 tüh. Oldu mu?
Çok teşekkür ederim. Çok rahatladım şu an.
Evet, güzel kampanyalara ve daha güzel telefonlara, daha güzel iletişim sistemlerine.
İnanılmaz rahat geldi.
Belki de ileride telefona ihtiyaç kalmayacak, telepatiyle konuşacağız. Oldu mu?
İnşallah o günlerde büyük umutlarla bekliyorum.
Niye olmasın? Görüşmek üzere Sedat Doğru, kolay gelsin.
Neden olsun. Görüşürüz. İyi çalışmalar.
Ve hattımızda Savaş Çiftioğlu bulunmakta. Savaş Çiftioğlu da biraz sonra bulunacak. Öyle her gördüğümüzde bulunmakta demeyeceğiz tabii ki. Ergun Aktaş bu arada hoş geldiniz. Hastayım, Ordu'dan selamlar demiş. Ergun geçmiş olsun dileklerimizi iletelim sana. Bu arada Emrah Baytimur'un bir eleştirisi var. Biliyorum bu yorumu canlı yayında okumayacaksınız diyor. Hayır, okuyacağız. Bir Müslüman olarak Hristiyan Yahudi geleneği olan yılbaşının benim için tek özel tarafı Mekke'nin fethi olması demiş. Siz niye heyecanlanıyorsunuz diye sormuş. Şimdi sevgili Emrah Baytimur, Allah'a çok şükür, elhamdülillah hepimiz Müslümanız ve Müslüman olmanın ilk gereğini biliyor musun? Yaradandan ötürü yaratılan her şeyi, herkesi çok sevmek ve kabul etmek. Bu bir. İki, bizim dinimiz bizden önceki bütün dinleri kabul eden ve bütün dinlerin peygamberlerini de kabul eden bir din. Çok büyük bir dindeyiz. Şükürler olsun ki diyoruz. Üçüncüsü, yeni yıl kutlaması tamamen döngüsel bir işaretin biticisi. Alamet başka bir şey.